Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere SPSS'te yaşadığımız en büyük sorunlardan birisi olan tabloların APA formatına dönüştürülmesi sorununu nasıl otomatik bir şekilde çözebiliriz? Yani daha doğrusu SPSS ile APA formatında tabloları nasıl üretebiliriz? Bunu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir analiz yaptım. One Way ANOVA analizi. Şöyle tabloları gördüğünüz gibi şu şekilde çıkıyor otomatik olarak. Genel standart olarak bu şekilde SPSS tablolarını üretir. Öncelikle bir bakalım SPSS'in standartları nasıl? Kapatalım. SPSS'in standartları arasında ne gibi tablo şekilleri varmış bunu görelim. Edit, Options. Şurada normalde sizde General gelecektir. Pivot Tables'a giriyorum. Burada arkadaşlar farklı tasarım türleri var. Bunları şöyle inceleyebilirsiniz. Böyle dikkatli bir şekilde. Burada bizim tasarımımıza en yakın düzeyde olan akademik. Akademiyi seçtiğiniz zaman muhtemelen APA formatına uygun bir şekilde dikey çizgileri getirmeyecektir. Yatay çizgileri oluşturacaktır. Şurada sample'ında şu dikey çizgileri göstermesine bakmayın. Bu çünkü birden çok katmanlı bir sütun olduğu için bu şekilde oluşturmuş muhtemelen. Normalde sizin eğer sütun başınız bir tanesi orada çizgi oluşturmuyor. Dikey çizgiden bahsediyorum. Şöyle hemen OK'yi tıklayalım. Biz burada sadece table border'larla ilgili bir düzenleme yapmış olacağız. Şöyle hemen basit bir analiz yapalım. Az önce yaptığım One Way ANOVA'nın aynısını yapalım. Şöyle postdoc seçili, options, pardon, options seçili bir iki tane. OK diyelim. Analizlerimiz gördüğünüz gibi geldi. Daha önceden nasıldı? Dikey çizgiler gözüküyordu. Artık dikey çizgiler yok. Yalnız hala APA formatına uygun olduğunu söyleyemeyiz. Neden? Mesela üst çizgi ve alt çizgi çiftli gözüküyor dikkat ederseniz. Çiftli gözüküyor. Çift çizgi şeklinde gözüküyor. Bir de metin olarak APA, Times New Roman değil ya da bizim bu belirttiğimiz boyutlarda değil. Bunlarla ilgili daha detaylı düzenleme yapmak istiyorsanız bu defa biraz işin derinine gitmeniz gerekecek. Sağ tıklayıp Edit Content in Viewer deseniz böyle açar. Eğer sağ tıklayıp Edit Content in Separate Window derseniz şu şekilde açacaktır. Çift tıkladığımızda da Separate Window'da açıyor. Bunu zaten biliyoruz. Sağ tıkladık, Edit Content in Viewer açtık ve Table Looks. Burada arkadaşlar table'ın tasarımı ile ilgili temel düzenlemeleri kayıtlı bir şekilde kaydedebiliyoruz da. Böylelikle çıkan sonuçlar bizim standartlarımıza göre her zaman üretilecektir. Şöyle akademiye tıklayalım. Akademik zaten bizimkine yakın olduğu için doğrudan akademik üzerinden düzenleme yapalım. Edit Look.
Misal üst frame az önce çiftli gözüküyordu. Burada da dikkat ederseniz style'ı çiftti. Bu arada şu an Borders menüsündeyiz. Şuraya tıkladığımda belli olur. Şuraya tıkladım. Buradan çünkü hangisini seçeceğinizi bilemeyebilirsiniz. Şuradan tıklarsanız tıkladığınız seçecektir. Style'ını en üstteki yaptık. En alttakine tıklıyorum. Horizontal Category Border. Şöyle çiftli gözükmüyor. Ha, şimdi dikkat ederseniz çiftli gözüktü. Yanlış yere tıkladığım için az önce gözükmedi. Bunu da yine çizgi yapıyorum. Şu orta çizgi de kalın olmasın. Bu da çok kalın gözüküyor. Bunu da yine normal yaptım. Renk değişikliği yapabilirsiniz. Ya da diğer türlü düzenlemeleri buradan yapabilirsiniz. Onun dışında neler düzenleyebiliriz? Yazı. Burada hangi yazıyı düzenleyeceğinizi tek tek belirleyebilirsiniz. Örneğin title. Times New Roman. Şöyle Times New Roman 12 punto şeklinde title'ı düzenlemiş olduğunuz gördüğünüz gibi italik ya da daha sonra işte layers. Layers hangi katman? Bakalım şuradan. Şu kısım layers. Şöyle layers'ı küçültelim. Layers'a çok gerek yok. Çünkü şu ilgi 1 dediği kısım aslında layers kısmı. Genellikle siliyoruz, o kısmı dahil etmiyoruz. Başka neler var? Corner labels, köşe etiketleri, row labels, column labels, yine sütun ve satır etiketleri. Dataları yine düzenleyebilirsiniz. Yine Times New Roman işte 11 punto şeklinde dataları düzenledik. Böylelikle misal row labels'ları da düzenleyelim. Yine Times New Roman kalın olsun rows label'lar. Gördüğünüz gibi kalınlaştırmış olduk. Bir de 10 punto olsun. Böylelikle formatını, yazı fontunu, her şeyini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Satır kenar boşluklarını buralardan ayarlayabilirsiniz. Burada da diğer bazı düzenlemeler var. Bunları ilerleyen zamanlarda amacınıza uygun şekilde düzenleyebilirsiniz. Şöyle buna OK dedikten sonra arkadaşlar yaptığımız düzenlemenin daha sonradan da kullanılabilmesi için şunu yapmamız lazım. Bunu yapmanız gerekiyor muhakkak. Save as veri table looks görüntüsü kaydedeceğiz. Bunu tabii bilgisayarımızın C'sinde, Program Files'ta, IBM'de, SPSS Statistik 23, benim kullandığım 23, sizinki 20 ise 20'de yapın. Looks, bunu APA 7 yazıyorum buna. APA 7 formatı.
Formatı Türkçe karakterde kullanmıyorum. OK dedim. Bu klasöre iznimiz olmadığı için kaydetmiyor ama başka yerlere kaydedebiliriz. Şöyle başka bir yere kaydedelim. Bu klasöre yönetici izninden dolayı kaydetmiyor. Şöyle diyelim ki C'ye kaydettik. C'ye de iznimiz yokmuş. Nereye kaydedelim? Şu benim daha önce kaydettiğim alana kaydediyorum. Save diyelim. APA formatını böylelikle oraya kaydetmiş olduk. Daha sonra şuradan görüntülemek isterseniz arkadaşlar buradan yine aynı konuma gidip yapmanız gerekecek. APA 7 formatı OK dediğinizde şöyle seçecektir. Bu şimdilik sadece bunu düzenledi. Biz bu formatın tamamında olmasını istediğimiz için Edit, Options, şu an hala akademik seçili. Akademik yine bizimkine en yakın ama biz APA formatını kullanmak istiyorsak kendi kullanıcı olarak oluşturduğumuz seçimi, tasarımı seçmemiz gerekiyor. APA 7 formatı. Open dedim. Buraya dikkat ederseniz ekledi. OK dedik. Bundan sonra bakalım tasarımlarımızı o yönde yapıyor mu? Compare means One Way ANOVA seçili zaten. Evet. Dikkat ederseniz verilerimi belirttiğim niteliklerde Times New Roman işte puntosu, satır çizgileri, sütun çizgileri rahatlıkla hazırlıyor arkadaşlar. Bu videoda sizlere APA formatına göre nasıl hazırlarız tablolarımızı, SPSS çıktılarımızı onu sunmaya çalıştık. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.